Adıyaman'da tarihi heykellerin bulunduğu Nemrut Dağı'na ziyaretçilerin yoğun ilgisi devam ediyor. iki bin iki yüz altı rakımlı Nemrut'u bu yıl yüz altmış beş bin kişi ziyaret etti. Kış sezonu öncesi son ziyaretçileri ağırlayan bölge UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde de yer alıyor.
Ziyaretçi sayısı arttı. Yerli ve yabancı turistler tarihi bölgeye ilgi göstermeyi sürdürdü. Adıyaman'daki Nemrut Dağı iki bin yirmi dörtte yüz altmış beş bin kişiyi ağırladı.
iki bin iki yüz altı metre yükseklikte devasa heykellerin bulunduğu Nemrut Dağı kış sezonuna giriyor. Nemrut Dağı zirvesi sezonun son ziyaretçilerini ağırlıyor.
UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan tarihi bölge geçen yıl asrın felaketinden etkilendi. Nemrut'u iki bin yirmi üçte seksen bin kişi ziyaret etti. iki bin yirmi dörtte ziyaretçi sayısı bir önceki yıla göre yüzde yüz on arttı.
Nemrut Dağı bu yıl kar yağmaya başladı ve bu karın yağmasıyla birlikte e, sezon finali e, yapmaktayız. E, bu sezon finaliyle birlikte e, iki bin yirmi dört yılı itibariyle Nemrut'a gelen ziyaretçi sayısı yüz altmış beş bin, yaklaşık bunun yüzde yirmisi yabancı ziyaretçi olarak e, değerlendirildi.
I came to Nemrut um, because Turkey has many, many rich cultural sites, and I came up here and it's very beautiful and a bit cold, but that you know, makes it a more cooler experience.
Nemrut'a geldim çünkü Türkiye çok sayıda kültürel zenginliğe sahip. Burası çok güzel ama biraz soğuk. Serin bir yer ama benim için ayrı bir deneyim oluyor.
Nemrut, mevsimsel şartlara göre yeni sezon Mart ya da Nisan ayında ziyarete açılacak.